Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Hilda aldım. Dolaşım rolünü oynuyorum. Takımımızda Vex, Hilda, Dyrroth, Kerry ve Roger, rakip takımda Aulus, Kadita, Matilda. Takımı sayıyordum abi. Bir saldır saldır bir şeyler demeye başladılar. Dedim, ne oluyor? Aulus var, Kadita var. Bruno var, Matilda var, Thamuz var. Değişik bir kadro. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size ufak bir hatırlatma yapıyorum. PLAYSELL yani sponsorumdan alışveriş yaptığınızda yılbaşına özel %10 indirim kupon kodu var ve şimdi sizler gözünüzün önünde onu gerçekleştireceğim. Hemen nasıl hızlı bir şekilde hesaba yattığını göreceksiniz. Önce buraya geliyoruz. MLBB Elmas. Benim ne kadar varmış? 31 TL 36 kuruş. Diyor. Sepet ekle. ID'mi yazıyorum. Sepete git diyorum. Burada büyük harflerle arkadaşlar MLBB yani MLBB 25. Bunu ekliyorsunuz. İndirim kupon geçerli dedi. Alt limit 50 TL'ymiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu bana geçerli değil. Ben çünkü 31 TL 30 kuruş yapıyorum. Size göstermek için. Alt limit 50 TL. 9 gün geçerlidir bu kupon kodu. Bu arada bilginiz olsun arkadaşlar. O yüzden bunu kaldıralım. Ben de geçerli değil şu an. Alışverişi tamamla diyorum. Evet, cüzdanımızda para ödemeyi gerçekleştiriyoruz. Siparişimiz oluşturuldu. Şu an oyun arkada açık arkadaşlar. Saati gördünüz. 23.36. Hemen oyuna geçiyoruz. Elmasımız bakalım ne kadar kısa sürede düşecek. <clears throat> 23.36 dedik. Unutmayın. Hadi babacım. Hadi babacım. Bu arada gerçekleştirdik mi? Yanlış bir şey yok. Aynen siparişimiz oluşmuş. Aynen gördüğünüz gibi 62 elmasım oldu. 23.36. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa süre içerisinde elmas hesabıma düştü. O yüzden gönül rahatlığıyla alışverişinizi yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoya geçiş yapıyoruz. Kanka ikinci skill açtığım için bunu çok rahat darlayabilirim. O yüzden sıkıntı dinle. Ancak şöyle darlayacağım. Güzel vuruyorum yani. Biliyorsun. Bak şöyle, şöyle, şöyle. Bir de bana skill at. Güzel. Sevdim seni. Roger darlayacak orayı.
Aa! Aldı lan onu. Ha, adamsın be sen. Sen var ya adamın dibisin, dibi dibi dibi. Kemeri çekelim ya. Kemeri tamamlayalım.
Baltam kelle almak için can atıyor.
Şeyin taşı var. Vay çakallar. Tak tak.
Yol gösterir.
Kanka bende ulti yok diye saldırırsın bana ama. Ya hak. Vurma gel buraya. Lan kaçtı lan. Dodge yedim anasını satayım. Fena.
Güce sahip olsaydım.
Matilda sağ olsun. Onu iyi korudu. Aha oynarız. Sattı lan bu. Bu da sattı. Güzel.
Şimdi nereye?
Geldim valla. Misilleme bastım ben de. Vurun abi şuna, acımayın. Güzel, harikasınız.
Kaplumbağaya saldır. Tamam. Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Nereye gidiyorsun lan? Teneke.
Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi.
Roger kanka gelseydin keşke oraya, var ya harika olacaktı ya.
İnancım bedenime kefen olacak.
Ben bari bir şeyler yapmaya çalışayım da o da zor olacak gibi. İdare etsinler beni ya. İyi, beleş mavi aldım.
Beni izlediğini biliyorum anne.
Tamam, oraya darlar mı? Vallahi beleş kill var gibi duruyor, bakalım. Ya hak.
Bir düşmanı katlettin.
Geliyorum, bekleyin.
Baltam kelle almak için can atıyor.
Don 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 don.
Vahşi savaşçılar! Atalarınızı utandırmayın.
Kanka oraya dalabilirim, bekle. Geliyorum. Ölme. Güzel güzel.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Bir tane Ayaz çekeceğiz de şu Athena'dan sonra çekeceğim.
Düşman katledildi.
Tank mank demem, dolaşım dolaşım demem, vururum valla. Lan niye milyona vuruyorsun oğlum ya? Kahraman kitleme modunu kullanmıyorum işte. Benim manyaklığım ya. Ya sabır ya. Saplayacağım böyle Hilda ya. Bir dahakine kahraman kitleme modu için özellikle şu kahraman için kullanacağım. Ya da gitsin Mobile Legends vallahi bile şunu ayara çeksin ya. Bir de yakınındaki adama gitmesi lazım abi. Çok saçma. Bazen ulti gidiyor ormana mesela.
Durdurulamıyor.
Ayar oluyorum ya.
Kaplumbağayı
Geldim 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 geldim, bekle beni. Ne yapıyorsun lan gevşek?
geçmişti.
Harikasın kanka. Saldır buna.
Arkadaşın katledildi.
Al bunu, saldır.
Saldır!
Çabuk. Güzel.
Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi. Düşman katledildi.
Benim de ulti hazır değil.
Ulti hazır değil.
Matilda nerede? Burada bir yerdeydi galiba. Yok, Matilda burada değil.
Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin.
Aa, ultiyle girdi.
Takımın bir kule yıkıldı.
Mid'de oynayacaklar.
Takım arkadaşın katledildi.
Mid'e yetişmeye çalışıyorum. Ya hak.
Geçmiştir.
Azıcık geri.
Ezip geçti. Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Altı oynayalım.
Rakipsiz.
Harikasın. Bizimkisi parçalıyor vallahi. Aldous gel bakayım buraya. Koçum benim.
Sahip olsaydım. 2'de 2.
Güzel.
Takımın bir kule.
Artist.
Düşman katledildi.
Ne oldu lan? İyiydi. Aa, Tamamız Roger oynuyor. Soldur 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 soldur.
Şimdi nereye? Durdurulamıyor.
Güzel.
Kaplumbağaya sal.
Almış. Aha, alıyor onu, alıyor.
Geçmiştir.
Oo, Gidemiyorum. Slow yedim. Ne slow rush yedim ama var ya. <coughs>
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kanka öyle bir şey olduğunda direkt şeye atlıyorum. Ultiyle. Zaten taşı gördüm ya.
Geri çekil.
İçine de siner, tenine de bir geçirirsem seni ellerime pervane döne döne itaatkar ve köle neler geçiyor aklımdan tövbe tövbe.
Baltam kelle almak için can
İçine de siner, tenine de bir geçirirsem seni ellerime pervane döne döne İtaatkar bir köle.
İnancım bedenime kefen olacak.
Zın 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 zın.
Seri katil. Düşman katledildi.
Kanka misile mono harcadım. O kuleye de aç Allah aşkına sen de.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Aç o kuleyi kanka sen. Ben buradan minyonu kesiyorum.
Kana susamış. Saldır.
Zon zon zon. Neye girdiler oğlum bunlar?
Takımın bir kule 2'de 2.
Burada beleş mama var, toplan. Bak burada beleş mama var.
Uzaklarda bir yerlerde beni izlediğini biliyorum anne.
Güzel güzel. Neler geçiyor aklımdan tövbe tövbe.
Saldır. Bana yol gösterin. Geçmiş geçmiştir.
Ne yapıyorsun lan burada? Trek.
Takımın bir kule katledildi.
Güzel.
Efsanevi.
Aa, Roger girdi. Taş yedik lan.
2'de 2. Koruduğum takımın bir kule yıktı. Dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi. Kaplumbağaya saldır. Saldır. Toplan. Yeteri kadar güce sahip olsaydım.
Go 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 go.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Efsanevi.
Helal ke.
Tamam. Minyon geldi. 5 saniye var. Roger dodge'lar mı lan onu? Ölüme girdim, yemin ediyorum oraya. <laughs> Kule altında kaldım, ne yapayım abi? Oo, Thamuz işi bozar. Ama bizimkisi gördü de. Of. Güzel. O sıkıntı mı kanka? Helal. Manyak var. Adamın manyağını çaldı. <laughs> Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüldünüz. Bay bay.